Şimdi saat tarih alanını yaptık. Nav alanını yaptık. Şimdi search arama alanına gelelim. Hemen arama alanına header'da gelelim. Arayı açalım. Forms'tan bir text field ekleyelim. Name'i search input olsun. Hemen arkasından bir tane buton ekleyelim. Name'i search submit olsun. Ayrıca bunların I D'leri de aynı olsun. I D'leri de aynı olsun. Buna da yine aynı şekilde. I D'leri de aynı olsun. Input alanında bir placeholder, placeholder, placeholder özelliği verelim. Buna da blok içi arama diyelim. üç nokta koyalım. Şu anda bakarsak bu şekilde geldi. Şimdi biz search divine de aynı nav'da yaptığımız gibi saat tarih divini kopyalayalım C S S özelliklerini. Buraya en alta yapıştıralım. Buraya da search diyelim. Şu an bakarsak yine margin top on piksel diyelim. Gayet güzel. Ondan sonra burada aslında search divine değil de search input'a bu özellikleri verelim. Bakalım ne olacak. Search input'a özellikleri verirsek Evet. Gayet güzel. Search input özelliği aldı. Temamıza bir daha bakalım. Şimdi bu butonumuz var. Buton. Butonumuzu bir export edelim biz. Şunları bir yine arka planı yok edelim. Şunu da yok edelim. Şu şekilde kalsın. Insert Rectangle Slice diyelim. Export Selected Slice demeden önce P N G otuz iki maddesi olmasın diyelim. Search Search buton B G diyelim. Daha sonra bu slice'ı kenara çekip şu search acaba rengini değiştirebilir miyiz? Evet, değiştirebiliyoruz. Bunu yeşil yapalım. Slice'ı yine üstüne aynı şekilde yerleştirelim. Bunu tekrar export edip ne demiştik? Search buton B G alt tire hover diyelim. Şimdi bunun div, e, I D'si search submit'ti. Gelelim. Search submit. Başına diyez koyalım. Search submit diyelim. Hemen boyutuna bakalım. otuz ikiye yirmi yedi. Width otuz iki piksel. Height Height'ı yirmi yedi idi. yirmi yedi piksel diyelim. Öncelikle onu bir verelim. Evet. Daha sonra Search Submit'in background'unu verelim. Search buton B G background'unu verelim. Daha sonra box'tan bu left'ten width otuz iki idi. Eksi otuz iki piksel geri çektirelim. Evet. Temamızın yolunu buna da verelim.
Daha sonra buna border none diyelim. Google Chrome'da çıkan outline sıkıntısı var. Google Chrome'da baktığınızda e, hemen deneyelim. Buna F beş diyelim. Border'ı gitti. Hemen Google Chrome'da gelelim. Buraya tıkladığınızda mesela e, şu text box'ın etrafı sarı oldu. Burada bu outline none diyerek bu sıkıntıyı giderebiliriz. Hemen bakalım. Outline none. Outline none derseniz gidecektir. Bizim burada sıkıntımız var. Bunun boyutlarıyla alakalı. Height'ını biz yine otuz iki piksel yapalım. F beş diyelim. otuz iki piksel oldu. Fakat hala sıkıntılar devam ediyor. Search Submit'e tekrar bakalım. Background'una öncelikle no repeat diyelim. Ee, burada center diyelim. Tekrar center diyelim. Tamamen ortala diyelim. Save all diyelim. F beş diyelim. Tekrar bakalım. Şu an içine oturdu gibi duruyor. Fakat hala sıkıntı devam ediyor. Tekrar bir revert edelim. Search Submit'imizin height'ını da tekrar yirmi yediye çekelim.
Şu an oturdu ama boşluk var gibi duruyor ama burada boşluk yok. Bakarsak yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz yapsak bunu. Save all diyelim. Tekrar F beş diyelim. Hala sıkıntı devam ediyor. Resmimize bakalım bir. Onun özelliklerine bakalım. otuz ikiye yirmi yedi. Özelliklere tekrar bakalım. otuz ikiye yirmi yedi diyor. Burada yirmi yedi piksel doğru. Bizim içeriğimiz otuz bir piksel olmuş. otuz bir. Aslında orijinalinde yirmi altı. Hemen Dreamweaver'a gelelim. Search input yirmi altı diyelim. Search input. Burada biz line height var. Line height'ı yirmi altı olsun. Tekrar bakalım. Burada beyazlıklar var. Bunları tekrar export edelim. Insert rectangle slices, export selected slices, search button B G diyelim. Şimdi bakalım. Yine aynı. Search submit, background center center, height'ı da yirmi yedi olacak.
Background no repeat, border none. Border none'ı kaldıralım bir. O zaman da daha büyük sıkıntı olacak. Boyutu width'i otuz iki, height'i yirmi yedi. Doğru. Margin left'ten mi sıkıntı çıkardı? Onu X diyelim. Şimdi bakalım. Margin left'ten kaynaklanan bir sıkıntı değil. Biz buna box'ına top'tan bir piksel, otuz iki az de-, diyelim, otuz üç diyelim. Save all diyelim. Burada buton özelliği de çalışmıyor gibi geldi bana. Input type button name. Bunu bir cut diyelim. İsmini keselim. Design'a gelelim. Şurası search input. Search input'tan sonra bir buton eklettirelim. I D'si bu olsun. Add form tag no. Submit yerine boşluk olsun. Save all diyelim. Tekrar bakalım. Alias'ı bu input type. Peki search submit. Search submit'in hover'ı.
Background image'i neydi? B G alt tire hover. B G alt tire hover diyelim. Evet, geldi. Şimdi search submit'e top'tan üç piksel boşluk verdirelim. Aynı zamanda buradaki etkileniyor ama buradaki etkilenmiyor. Buradaki etkileniyor. Burada bir tane search submit varmış zaten. Bunun çözümüyle bir dahaki derste görüşürüz.